Selamlar herkese. Bir paket açılışı videosunda daha beraberiz. Bu sefer kaset ya da CD değil, Street Fighter'ın Nano Metal Fix figürlerinin açılışını yapacağız. Bunlar sürpriz figür. İçinden hangi karakterlerin çıkacağı belli olmuyor. İçindeki karakterler de şu şekilde ufak metal figürler bunlar. 3 paket aldım. Açılışını yapalım. Bakalım hangi figürler çıkacak. Şundan başlayalım. Çıkarıyoruz. Evet, paketini şöyle kenara kaldıralım. Birinci figürümüz. Vay. Şöyle bir Chun-Li'miz var. Bayağı tatlı. Tam o klasik duruşları. Şu şekilde. Arkası da böyle. Güzel boyanmış bunlar. Bayağı tatlı figürler. O gerçek karakterlere birebir uyuyor denebilir. Kıyafetleri ve hareketleri, duruşları, boyamaları da gayet temiz. Şöyle güzel. Şu kağıdına da bir göz atacak olursak şu şekilde herhangi bir özelliği olmayan bir paket kağıdı. Neyse, evet, birinci figürümüz şöyle Chun-Li'ydi. Kenara koyalım. İkinci paketimizden devam edelim. Bakalım. Şöyle paketini bunun da kenara koyalım. İkinci figürümüz, vay, Ryu. Bu sefer Ryu'yu yakaladık. Güzel. Bu da tatlı bir figür. Yine duruşu bu şekilde.
Bu arada bu Ryu figürü değil. Ama Ryu'ya benziyor. Ryu'nun kıyafetlerine benziyor. Ben bunu Ryu olarak koyarım kenarı. Ve bu şekilde saklarım. Fena değil. Evet. Ryu değilmiş çünkü şuradan anlıyoruz. Ryu karakteri şöyle beyazlı bir karakter. Şu ilk başta görüldüğü gibi. Ve sürpriz iki tane karakterlerden bahsediyor burada. Bu figürde burada olmayan karakterlerden. Yani o soru işareti olarak gösterilen sürpriz figürlerden. Evet, onlardan bulmamız da iyi. Demek ki onlar da çok sık çıkmayan, rastlanmayan figürler. Evet, bunu da şöyle koyduk. Ve son paketimizi de açalım. Bakalım bu figürümüzden ne çıkacak? Ve üçüncü figürümüz. Evet, çok güzel. Mr. Bison. Çok tatlı bir figürmüş bu da. Şu şekilde. Bayağı duruşu ve karakter olarak da birebir görünüyor. Ve metal olması da çok güzel. Herhangi bir şekilde yere düştüğünde falan bir aşınma ve kırılma yapmaz diye umut ediyorum. Yani sağlam bir metal figüre benziyor çünkü. Mr. Bison. Bu da böyle bir figürümüz. Evet. Bu videoda Street Fighter karakterlerinin olduğu 3 paket açılışını yaptık. 3 figürümüzü bulduk. Arada yine deneriz. Benim hoşuma gitti bu figürler. Gene alır bir bakarız. Ken ve Ryu'yu bulmak istiyorum açıkçası. Blanka'yı falan özellikle, Sagat falan. Bu videomuz böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.